Arkadaşlar, bugün sizlerle bir model daha açıyoruz arkadaşlar. Bu modelimiz 1972 model Hızlı ve Öfkeli filminden de ait olan bir aracımız. Grand Ford Torino. Çok güzel bir araç. 2022 Muscle Mania serisinden 10. araç. 10 araçlıktan oluşan 10.sü. Güzel bir araç. Saatte 1200 1000, 1200 2000 kilometre bir hıza sahip aracımız. Aracımızın rengi turuncu. Beyaz şeritleri var. Her araçta olan şeritlerden. Böyle klasik jantlarımız var. Ve bu da çok iyi bir özellik olmuş. Ya ilk Gran Torino üretimi, Ford Torino üretimi 1968 ve 1976 yılında sonlandırılmış. Arasında devam 1968 ve 1976 yılının aralarında sona ermiş. Amerikan bir araç, Amerika'da üretilmiş. Evet, aracımız bu şekilde. Şöyle yakından da inceleyelim. 1972 Grand Ford Torino Sport. Harika bir araç. Görmüş olduğunuz üzere Hot Wheels logosu var. Kapı yanlarında beyaz şeritler mevcut. Kaputunda ve bagajında da var. Araç turuncu renk. Oldukça çok güzel bir araç. Görürseniz kaçırmayın derim. Mesela çoğu klasik araba severler için de çok iyi bir model olmuş. Ben klasik arabaları sevdiğim için alıyorum genellikle. Yoksa almıyorum. Evet, görmüş olduğunuz üzere içi böyle krom. Krom koltukları var. Arka koltukları da var. 4 kişilik bir araç. Yani bu arabanın içine her 4 kişilik bir aile sığabilir. Görmüş olduğunuz üzere motor ızgara, farlar krom. Evet, far detayları yapılmamış. Arkasına geçecek olursak da arkada da yapılmamış. Egzoz çıkışlarımız var. Plakalığımız var. Harika bir özellik olmuş. Görmüş olduğunuz üzere altında da arayıp da bulamayanlar için göstereyim. 1972 Ford Gran Torino Sport. Çok güzel bir araç. İlk Hot Wheels üretimi, o aracın ilk Hot Wheels üretiminin modeli 2011 yılında başlamış. Yani şimdi bu yılda hala satılıyor. Mesela bu çoğu klasik arabalardaki jantları Lamborghini Miura, Dodge Dart ve Chevrolet S Wagon'da görebilirsiniz. Yani çoğu araçta görebilirsiniz bu jantları.
Kaputun üstünde turbo motoru var. Çok iyi bir özellik olmuş. Ben mesela klasik araba hobidaşı olarak çok severek aldım bunu. Siz de alabilirsiniz. Mesela almak istediğiniz modeller varsa, içinize sinen modeller varsa alabilirsiniz. Evet. Şimdi lafı uzatmadan aracı açmaya geçelim. Aracımız bu şekilde. Aracımızda ön stoplar ve motorlar krom yapılmış. Harika bir özellik olmuş. Kaputta hemen böyle turbo motoru var. Böyle uzanabilen, uzatılmış bir beyaz şeritler yapılmış. Turuncu ve beyaz uyumunu bilirim. Çok iyi yapılmış. Sinyaller yapılmış. Arka ve ön sinyal detayları yapılmış. Kapının yanında da hemen beyaz şeritler yapılmış. Kapısında Gran Torino Sport yazıyor. Hot Wheels logosu var. Arka detaya gelecek olursak arka detayda yapılmamış. Arkada da böyle beyaz şeritler yapılmış. Çok iyi bir özellik olmuş. Egzoz çıkışlarımız var. Plakalığımız var. Mesela bunları ön ve arka stoplara far detayları yapılsaymış daha iyi olurmuş. Hemen sol tarafta da aynı bir özellik olmuş. Beyaz ve turuncu şeritler var. Hot Wheels logosu var. Gran Torino Sport yazılmış yine. Yine arka sinyaller ve ön sinyaller de yapılmış. İçi böyle krom. Arabanın üstü de turuncu, altı da turuncu. Çok iyi bir özellik olmuş. Görmüş olduğunuz üzere arka koltuklarımız var. Ön koltuklarımız var. Direksiyon soldan bu arada. Gri camdan oluşmuş. İçi de böyle krom. Yani çok iyi bir özellik yapmışlar araca. Yakışmış. Ya böyle bir aracım yoktu. Olmasını da istiyordum tabii gerçekten. Bu jantları Dodge Viper SRT ACR 10'da da görebilirsiniz. Dodge Challenger'da da var bu jantlar. Challenger Drift Car da var. Evet arkadaşlar. Bir Hot Wheels videosunun sonuna daha geldik. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğenip like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Daha bu tür içeriklerin daha fazlası gelmesini istiyorsanız ayrıca videoyu beğenip like atmayı, ayrıca kanala abone olmayı, abone olduktan sonra zil bildirimi butonuna basmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Beni çok mutlu edersiniz. Mesela almak istediğim modelleri yoruma yazarsınız, çok mutlu olurum. Destekleriniz ve yorumlarınız benim için çok önemli.
Evet arkadaşlar, bir Hot Wheels videosuna daha sonuna geldik. Bir sonraki Hot Wheels Matchbox videosunda görüşmek üzere. İyi seyirler, keyifli hobiler.